Merhaba sevgili Boğa Burcu. Haziran ayı için aşk açılımı yapmak istiyorum. Siz sevgili Boğa Burcu'nu Haziran ayında aşk hayatında neler bekliyor? Hangi enerjiler bekliyor? Haberler var mı? Şöyle bir kısaca bir bakalım isterseniz. Tarot destesinden hemen 3 kart seçerek açılıma başlamak istiyorum. Boğa burcu için gelişmeler ne yönde olacak? Hangi enerjiler Haziran ayında bizi bekliyor? Bir bakalım. Evet. Boğa burcu için aşk. Gelsin bakalım. Boğa. Şöyle koymak istedim. Hemen Wisdom Oracle destesinden de seçmek istiyorum. Hep söylüyorum, bu deste biraz büyük. Benim de ellerim biraz küçük olduğu için bazen kavramakta zorluk çekip karıştırırken düşenler olabiliyor. Ama çok düştüğü zaman kendini atan kartları çok dikkate alamıyorum. O yüzden karıştırmaya devam. Şimdi keselim. Boğa burcu için. Evet. Haziran ayında aşk hayat. Hemen Lenormand destesinden de 3 kart seçelim. Siz Boğa burcu için Haziran ayında aşk hayatında hangi gelişmeler bekliyor olacak? Bakalım bakalım. Evet. Şimdi kartları şöyle biraz daha taşıyalım. Sanki böyle daha iyi oldu. Değil mi? Evet. Hemen çeviriyoruz.
Evet. Boğa burcu. Sevgili boğalar. Haziran ayında böyle bir yine güzel bir hikaye var burada. İlk gördüğüm, ilk bakışta sizi dinlediğim. İlk kartımız şeytan. Şeytan kartı çıkmış. Bu şeytan kartı aslında kötü bir kart gibi gözükse de tutkuları, yasak ilişkiyi, cinsel tutkuları simgeler. Niye bu şekilde başladım? Çünkü hemen altında da şöyle seksapel bir arkadaş söz konusu. Sanki bununla ilintili bir durum var. Yani çok çekici gelen bir adam hayatınıza girecek Haziran ayında. Eğer hayatınızda böyle birisi yoksa. Bu tabii eksler de olabilir, yeni birisi de hayatınıza girebilir. Bir dargın, bir barışık olduğunuz bir kişi de olabilir. Artık kendi hayat hikayenize göre bunu konumlandırabilirsiniz. Bu kişi sizin kaderinizde olan bir kişi sanki. Yani bir kadersel bir de birliktelik var. Bakın çok güzel bir karttır bu. Yani biraz evrenin size karşınıza çıkarttığı demek istiyorum. Bazen hani karşılaşırsınız, ne yaparsınız da olsa kaçamazsınız. Bitti artık der, bırakırsınız ama bir şekilde yine kendinizi öyle olaylar gelişir ki yine onun enerjisi içerisinde bulursunuz. Sanki böyle bir şey de var. Tabii ki şeytan kartı aynı zamanda aşırılıkları da betimler, simgeler. Yani sağlıksız ilişkileri, fazla istemeyi, fazla belki arzulamayı, fazla kıskançlık, fazla duygular, saplantılı durumları da, sağlıksız durumları da aslında bize anlatır. Bu tarz bir ilişki içerisinde de olabilirsiniz sevgili Boğa burcu. Yasak aşk da yaşıyor olabilirsiniz. Tabii ki birçok seyreden insan olabiliyor bu açılımları. Her senaryoya göre yorumlayabiliriz. Birçok senaryo olabilir. Yani burada aslında tutkulu bir erkek var. Sonuç olarak. Yani genel bir şey söylemek gerekirse kadersel olarak bağlı olduğunuz, bakın çok ne istediğini bilen, çok böyle Sanki kötü kötü bakıyor diyeceğim ama <laughs> yani aslında kötü kötü değil de yani böyle çok sabit bakıyor. Ne istediğini bilen bir şekilde bakıyor ve tutkulu bir bakış var sanki. Sanki böyle karşılıklı çekim içerisinde, onun çekimi içerisinde olduğunuz ve birazcık da sağlıksız giden bir ilişkiniz var. Yani bu fazla çekim de biraz sanki bazı sıkıntılara yol açmış. Burada siz çıkmışsınız. Ezan okunduğu için çok küçük bir ara vermek istiyorum. Birazdan tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir tılsımların kraliçesi var. Siz çıkmışsınız. Boğa burcu kadını var burada. Yani ayakları yere basan, ne istediğini bilen, temkinli, garantici, biraz inatçı, fakat kesinlikle mantıklı bir kadındır. Sanki ilişki biraz ağırlığınızı koyacaksınız. Yani bu tutumunuzun, bu bakış açınızın ağırlığını koyacaksınız. Yani belki bir aşırılıkların yaşandığı bir durum söz konusu olsa bile belki siz daha stabil, daha temkinli, daha garantici, daha sizi siz yapan özellikleri ortaya koyacaksınız. Yani evet bunlar var ama bunlar bana göre değil, benim karakterime göre değil. Ben bu ilişkiyi kendi karakterime göre, kendi yapıma göre şekillendiriyorum dediğiniz bir noktaya geleceksiniz. Ve bunu yaptığınızda da yine Go to the distance çıkmış. Bakın böyle bir atlayan bir kaplan <laughs> var. Sanki ateş enerjisi. Belki karşı taraf aslan burcu olabilir veya ateş enerjisi olabilir ama avına atlayan bir kaplan, artık aslan mı desek bilmiyorum. Bir yırtıcı var diyebiliriz. Siz ne kadar garantici, ne kadar ayaklarıyla basan, daha mantıklı bir tutumla ilişki yürütmek isteseniz de karşı taraf hani büyük bir yine sanki yani bu önceki enerjiyle yorumlarsak sanki çok büyük bir tutkuyla, hani siz kaçtıkça belki de o daha büyük bir tutkuyla size adım atıyor ve atlıyor. Bakın burada bir TikTok saatte çıkmış. Yani sanki saat sizin saatiniz, zaman sizin zamanınız. Böyle bir şey söylemek içimden geldi. Siz bu aşırılıkları fark ediyorsunuz ilişkinizde Haziran ayında. Eğer yasak ilişki ise, eğer arada işte çok cinsel bir çekim varsa, bazı aşırılıklar yaşanıyorsa, örnek veriyorum fazla kıskançlık olabilir, Fazla kısıtlama olabilir, sağlıksız bir durum içerisinde olacaksanız Haziran ayı içerisinde aşk hayatınızda buna artık bir dur deyip kendi özelliklerinizi ilişkiye taşıyorsunuz ve belki sizin durmanız, belki biraz daha geri çekilmeniz onun daha fazla atak yapmasını, onun size daha fazla gelmesini sağlayacak. Sanki kaçma zamanındasınız arkadaşlar. Yani böyle bir kaçma durumunuz, belki kendi ilişkinize kendi damganızı vurma durumundasınız ve bundan sonuç alacaksınız. Çünkü asaların altılısı geldi. Bu bir zafer kartıdır. Savaştan zafer dönen bir askeri gösteriyor. Bakın görüyorsunuz şöyle bir şeyle beraber, zafer tacıyla beraber demek istiyorum. Gayet gururlu, mutlu. Hemen sizin yanınıza çıkmış. Sanki bir bakın korku köprüsünden geçiyorsunuz enerji olarak. Belki onu kaybetme olabilir. Belki bazı alışkanlıkları bırakma olabilir. Her ayrıldığınızda belki biraz daha kendi isteklerinizi ortaya koyduğunuzda geri dönen taraf siz olmuşsanız, mesaj atan daha çok siz olduysanız ve artık mesaj atmayı bıraktıysanız, bırakacaksanız ve bu sizde bir takım tedirginlikler, korkular, eskiden yaptığınız şeyleri bırakıp daha durağan bir enerjiye geçmek sizi korkutabilir. Fakat bu köprüden geçiyorsunuz ve nefes kartı çıkmış. Belki meditasyonla, belki güzel enerjileri kendi içinize toplayarak bu zorlu bölümden güzel enerjilerle geçeceksiniz arkadaşlar. Ve sonuç çok başarılı, sonuç güzel. İlişkinizi sanki hedeflediğiniz, istediğiniz noktaya çekeceksiniz. Evet sevgili boğalar, hemen toparlarsak. Böyle bir tutkulu bir ilişki, belki biraz rayından çıkan bir ilişki varsa bunu siz toparlıyorsunuz. Zaman sizin zamanınız. Eğer bu hamleyi yapacaksanız yapın. Aklınızda böyle bir hamle yapmak varsa evet zamanı şimdi diyebilirim. Çünkü siz bu tünelden geçecek, bu geçitten geçecek enerjiyi ve pozitif enerjiyi, nefes enerjisini hissedeceksiniz ve sonuç çok başarılı, güzel olacak sizin için. Evet sevgili boğalar, söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım uyumlanır, size ışık tutar. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.